Merhaba çocuklar. Bugün varlıkların hareket özellikleri konusunu öğreneceğiz. Sizce hareket ne demek?
Hmm. Ben biliyorum. Sabah okula koşarken bacaklarım hareket ediyor. Ama kahvaltıdaki zeytin hiç kımıldamıyor. O da mı hareket ediyor yani?
Harika bir örnek Cırcır. Bir varlığın bulunduğu yerin değişmesine hareket denir. Yani sen koşarken yer değiştiriyorsun ama zeytin yerinde duruyor.
O zaman ben hareketli bir varlığım ama masanın üstündeki tost, zeytin hareketsiz.
Aynen öyle. Hareket eden varlıklara hareketli varlık, etmeyenlere hareketsiz varlık deriz. Hadi birlikte birkaç örnek bulalım.
Hmm. Uçan kuş hareketli ama evimizdeki koltuk hareketsiz. Fan dönerse hareketli, durursa hareketsiz. İşte doğru mu öğretmenim?
Mükemmel Cırcır. Demek ki varlıklar bazen hareket eder, bazen durabilir. Hareketin özellikleri de var. Mesela
Aa, durun durun öğretmenim. <laughs> Hareketin bir de özelliği mi oluyormuş? Yok artık.
evet Cırcır, hareketlerin özellikleri var. Her biri farklı türden hareketler. Bazı varlıklar hızlanır, bazıları yavaşlar, bazıları döner, bazıları sallanır ya da yön değiştirir. Yani hareketlerin özellikleri vardır ve bu özellikler de bize bir cismin nasıl hareket ettiğini söyler. Bunlar hızlanma, yavaşlama, sallanma, dönme ve yön değiştirme.
Aa, beş tane hareket çeşidi varmış. Hadi hemen deneyelim.
Tamam, o zaman birincisiyle başlıyoruz. Hızlanma hareketi. Kuvvetin etkisiyle cisim daha hızlı hareket eder. Mesela bisikletin pedallarını hızla çevirince ne olur?
Yani hızlanır öğretmenim. Ee, bir de ben bir örnek verebilir miyim? Geçen gün okulda vın diye hızlı koşuyordum. Ama bir anda duramadım ve neredeyse arkadaşıma çarpıyordum.
Aman dikkat Cırcır! Okulda hızlı koşmak çok tehlikeli olabilir. Hızlanma hareketini anlamak güzel ama bazı yerlerde, özellikle okulda veya evde yavaş, kontrollü hareket etmek gerekir.
Yani okulda hız yapmamalıyız. Peki ben hiç mi hız yapmayacağım öğretmenim?
Oh my gosh! Did you hear that? <laughs> Oh God!
Koşu alanı, park veya bahçe gibi yerlerde büyüklerinizin veya öğretmeninizin izniyle kontrollü hızlanmak olabilir. Ama sınıfta ya da koridorda güvenlik her şeyden önemlidir.
Tamam tamam öğretmenim. Artık ben emniyet kemerli cırcır oldum.
Congratulations!
<laughs> Aferin sana Cırcır. Şimdi ikinci hareket özelliğine geçiyoruz. Yavaşlama. Yani hareket eden bir cismin hızının azalması demek.
Yani benim koşarken yorulup yavaşlamam buna örnek olabilir mi öğretmenim?
Evet Cırcır, aynen öyle. Sen hızlı koşunca bir anda yorulup yavaşlıyorsun. Hızını azaltıyorsun yani.
Ya da ya da ya da ya da.
Üçüncüsü sallanma. Bir cismin sağa, sola, yukarı, aşağı gitmesi. Mesela salıncakta sallanmak. Şimdi dördüncü hareket türüne geçelim. Dönme. Bir cismin kendi ekseni etrafında hareket etmesi. Mesela dönen top, fan ya da dönme dolap.
Ben dönerken benim başım da dönüyor. Bu da bilimin yan etkisi mi?
Hayır Cırcır. O sadece biraz fazla dönmen. Şimdi geldik bir diğer hareket çeşidine. Yön değiştirme. Bir varlık hareket ederken yönünü değiştiriyorsa bu bir yön değiştirmedir. Örneğin araba sola dönerken yön değiştirmiş olur.
Aa, öğretmenim ben bunu biliyorum. Geçen gün top oynarken hop sağa döndüm. Sonra hop sola döndüm. Ama topa bakarken duvara pat diye çarptım.
Oo, Cırcır. İşte tam bu yüzden yön değiştirirken önümüze bakmak çok önemli. Hareket ederken sadece hız değil, dikkat de çok gereklidir. Aksi halde kazalar olabilir.
Yani yön değiştirmek güzel ama önce bak sonra dön demeliyiz değil mi öğretmenim?
Aynen öyle Cırcır. Trafikte de, oyun oynarken de, yürürken de önce bak sonra yön değiştir. Şimdi tekrar edelim. Hareket özellikleri neydi? bir. Hızlanma, iki. Yavaşlama, üç. Sallanma, dört. Dönme, beş. Yön değiştirme.
Harika! Artık ben de hareket uzmanı oldum. Hadi şimdi dans ederek yön değiştirelim.
Cırcır, sen dans ederken bile fen öğreniyorsun. Çocuklar, siz de etrafınızdaki hareketleri gözlemleyin. Bakalım bugün kim hareket dedektifi olacak?
Hey çocuklar! Bugün hareketin sırlarını keşfediyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Kuşlar uçar gökyüzünde, top döner yerde hızla. Ama masa, sandalye, tahta hiç kımıldamaz yerinde. Hareketli, hareketsiz, farkı bil şimdi sen. Kimi döner, kimi durur, anla hemen erken. Hareketli, hareketsiz, ayıralım birlikte. Cırcırla, fen zaman, eğlenelim derste. Fan pervanesi döner, salıncak sallanır sağa sola. Ama taş, kitap, pencere hareketsizdir işte. Hareketli, hareketsiz, farkı bil şimdi sen. Kimi döner, kimi durur, anla hemen erken. Hareketli, hareketsiz, ayıralım birlikte. Cırcırla, fen zaman, eğlenelim derste. Hızlanırsan çok dikkatli ol, çünkü güvenlik en büyük rol. Yavaşlamak da bir harekettir. Bilim öğrenmek süper iştir. Hareket varsa şekil değişir, yavaşlar hızlanır bazen bir cismin işidir. Sallanma, dönme, yön değiştirme, beş özelliği var hareketin işte. Hareket eder dünya bile, sürekli döner etrafında. Cırcır der ki unutma sen, hareket güzeldir, dikkat et her an. O zaman Happy Lumi T V'ye abone olmayı hatırlayalım. Haydi görüşürüz.
Happy Lumi T V.